Huylu huyundan vazgeçmiyormuş. İtirafçılar çıkacaklar mı? Yani onlara ne ceza verilecek? Bir bilgin var mı hukuken? Ya birisi itirafçı olduğunda ne oluyor?
Yani şöyle alt sınırdan ceza verebilirler. Sonuçta hani örgütle alakalı çok önemli belge ve bilgi veriyorsa en alt sınırdan gene ceza verirler.
Evet.
Yani ya da gerçekten çok önemli bilgiler vermiştir. Onu mahkeme nasıl takdir eder bilmiyorum açıkçası. Bu avukatların hani alanı. Ama dediğim gibi ben yakın zamanda önemli birkaç ismin, çok önemli birkaç ismin daha etkin pişmanlıktan faydalanmak için başvuracağını düşünüyorum.
Kim onlar?
Bilmiyorum, isim olarak bilmiyorum.
İsim verebilir
İsim veremem. Tehdit ederler ondan sonra.
Önemli kişiler. Kimi tehdit ederler?
Ya adamları tehdit ederler. Ertan Yıldız'a neler yaptılar?
Ha. Yani şimdi anladım.
Anlatabiliyor muyum?
Ben seni tehdit ederler.
Ertan Yıldız'a neler?
Adam seni tehdit etse 10 dakika sonra vergi levhası internet. Hadi başlayalım. Özür dilerim. Özür dilerim. Burada mıyız? Ben burada mıyım?
Sen buradasın.
Benim telefonumu rahatsız etme moduna ben alamıyorum. Aldığımda dahi aramalar gelmeye devam ediyor. Kızım arıyor. Aldığımda şey yaptığımda dahi o şeyde Ebrar Filistin'in numarası var mı sende? Sen devam et Emre.
Yani ben şu an için bir şey sorarsan cevaplayayım.
Ya ben ne dedim sana Emre?
Hayır yok yani.
<laughs> Sen peki bundan sonraki süreçte
Ya da sorusu olan varsa yazıyorsa sorusu olan sorsun onu cevaplayayım.
Murat Ongun için etkin pişmanlık yükleniyor demiş Gülenur Durmuş. Murat Ongun etkin pişmanlıktan faydalanabiliyor mu?
Ben onun yerinde olsam faydalanırım. Avukatı dinliyorsa gitsin ikna etsin yani.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ya akıllı olan adam gider etkin pişmanlıktan faydalanır. Devlet böyle bir imkan sunmuş. Diyorum ya Ekrem'in cezası yatılır mı ya?
Murat Ongun Ekrem'in cezası mı?
Bu ceza yatılır mı yani? E tabii canım yatılır mı yani?
Hamuduyla götürmüş. Ben onun ceza yani akıllı bir gayrimeşru, akıllı yani aklı olan biri Ekrem İmamoğlu'yla ceza yatılır, onun cezası yatmaz diye onun sefası da sürülmez.
Hayır ben tabii.
Bu adamla bir işi akıllı bir insan buna bir işi olmaz.
Hayır ben bak şunu söyleyeyim. İlk bir hafta, 10 gün, 15 gün, bir ay Ekrem motive etti bunları. Çıkacağız, sabredin, dayanın, Cumhurbaşkanı olacağım diye motive etti. Tabii. Her geçen gün aslında bu işin böyle olmadığı, aslında savcılığın gidip de içi boş bir dosya hazırlamadığı, tamamen aleyhlerinde somut deliller olduğunu gördükçe bak sayıyorum.
Bravo.
Eyüp Subaşı, ondan sonra Murat Abbas, Ertan Yıldız, bir sürü isim, Şehmus Sarıbağ, bir sürü isim Ahmet Çiçek, savcılık makamına Seyfi Beyaz. Bak mesela Seyfi Beyaz ilk ifadeye çağrıldığında o da Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak. Ticari hayatımız bozulmasın diye ben bir şey bilmiyorum dedi. Sonra tutuklandıktan sonra cezaevini gördü.
Aa.
Ve gerçekten devlete borcunu ödedi. Ve dedi ki ben bildiklerimi anlatacağım dedi yani ve savcılık da değerlendirdi, anlattı ve savcılık tahliye etti. Şimdi içerideki şahıslar da yavaş anlayacaklar, bu işin geri dönüşü yok. Bu iş siyasi bir operasyon değil. Bu iş gerçekten hukuki bir soruşturma ve gerçekten savcılık makamı kamu zararını, kamuda yapılan yolsuzlukları, hırsızlıkları ortaya çıkarmak için kararlı olduğunu anladıkları an hepsi tek etki pişmanlık için şey yapacaklar.
Hı hı.
Zaten aklı başında olan bunu yapar yani. Ben mesela Emrah Bağdatlı'nın yerinde olsam, savcılığa derim ki ben geliyorum kardeşim derim. Yurt dışında firari. Ben geleceğim. En alt sınırdan da ceza istiyorum. Ya da ne bileyim işte neyse hukuki olarak. Ben her şeyi anlatacağım. Pişman oldum kardeşim. Ben her şeyi anlatacağım. Ben bunu derim. Ömür boyu mu firari yaşayacaksın? Ne kadar kaçabileceksin ki? Ne kadar kaçacaksın ya?
İtirafçılardan birisine, kimse itirafçı olmasın diye içeridekilerden de birisine veya dışarıdakilerden bir tanesine saldırı olabileceğini, suikast olabileceğini düşünüyorum. Çünkü iyice itirafçılar arttı.
Ya o
Ekrem gittikçe dibe doğru gidiyor Ekrem. Yani benim tahminim herhalde 100 senenin üzerinde ceza yiyecek. Tahminim benim 100 senenin üzerinde hapis cezası yiyecek. En az 100 sene hapis cezası.
ya ya şimdi şöyle tabii bu işte örgüt lideri olarak ceza alacak. Bir de örgüt üyelerinin işlemiş olduğu suçlardan da ceza alacak yani.
Ondan dedim. Ondan diyorum. Ha bu bilinmiyor bir de.
Tabii Adnan Oktar gibi.
Bir dakika. Bunu bir daha, bunu bir daha lütfen. Bak bu önemli, bu bilinmiyor.
Tabii Adnan Oktar gibi hem örgüt liderliğinden, yönetmekten, rüşvetten, irtikaptan bundan ceza alacak hem de örgüt üyelerinin aldığı ceza miktarı kadar da ceza alacak. Adnan Oktar öyle oldu işte.